Ali abi eleştiriyoruz ya. Eleştiriyoruz ama bu millete demişti ki beni seçerseniz 15 bin lira, 15 bin lira artı bir de önceki şeyden de bir 6 kayme de oradan alacaksınız. Yaklaşık 20 küsür 20 öyleydi galiba, neyse ikramiye alacaksınız dedi. Millet dedi ki bize dedi 2000 lira yeter. Dünya lideri Sayın Cumhurbaşkanı 2000 lira bayram ikramiyesi yeter. Her şeye, her bir şeye zam var. Bayram ikramiyesine bak tek dişi kalmış canavar. Bak tek dişi kalmış canavar. Bunun bir de İngilizcesi var böyle. Bak bu Türkçesi, bu İngilizcesi. Ya böyle, kusura bakma. Biz mahallede böyle muhabbet ediyoruz. Kusura bakma yani. Türkçesi, aha Türkçesi, İngilizcesi. Bir İngiliz'e bunu yaparsanız anlar ama bunu yaparsanız anlamaz. Bunu yapabilmeniz için hemen tercümesini yapmanız lazım. Unutmayınız. Tamam mı arkadaşlar? Tamam mı dostlar?